Silav û rêz gelê me yê hêjayê Wanê. Wekî hîn jî dizanin dema ku em serî da hatin ser rêveberiya şaredariyê me gotibû ev bajar a bajarê gelên Wanê ne. Niha jî ji bo ku bajarekê paqijtirîn, ji bo ku bajarekê ekolojîk me xebatên paqijiyê dan dest pê kirin. Em li vir bang dikin hemû gelê xwe yê qedirbilind, dibêjin werin em bi hev re bajarekê ekolojîk û bajarekê paqijtirîn ava bikin. Ji ber wê yekê sibê saet pêncê êvarê Parka Musa Anter de em bi saziyên xwe yên sivîl ve, bi gelê xwe ve, bi partiyên xwe ve em kom dibin û em ê bajarê xwe mal bi mal, kolan bi kolan û hemû derdorê bajarê xwe em ê paqij bikin. Ji ber wê yekê me bi şiyara civakekî hestiyarî û bajarekî paqij ev xebatên xwe dan destpêkirin. Em bang hemû gelê xwe dikin, bila gelê me tevlê van xebatan bibe, ji bo ku bajarekî paqijtirîn em ê xebatên xwe bidin destpêkirin û berdewam bikin.
Duyarlı Toplum, Temiz Bir Kent sloganıyla, şiarıyla halkımızla birlikte yeni bir süreç başlatıyoruz. Van Gölümüzü korumak, doğal güzelliklerimizi korumak, Başkale'deki travertenleri korumak, Muradiye'deki şelaleyi korumak, bütün tarihi kültürel miraslarımızı korumak ve geleceğe taşımak ve temiz bir kent, daha da temiz bir kent oluşturmak için halkımızla birlikte yeni bir kampanya süreci başlatıyoruz. Yarın Musa Anter Parkı'nda saat on yedide halkımızla birlikte kentimizin diğer bütün alanlarına yayılacak şekilde bir temizlik kampanyası başlatıyoruz. Kentimizi geleceğe taşıma, daha yaşanılabilir, daha erişilebilir, daha yeşil ve daha da temiz bir kent için halkımızı yarın gerçekleştireceğimiz kampanyaya davet ediyoruz.